Yani insanlar e, kimisi e, ya bırak onları bunlar komple teorisi diyenler var.
Evet.
E, bir kısmı da çok inanılmaz merak ediyor.
Evet.
E, bu şeyi nasıl anlatacağız? Yani insanlara hani bu komple teorisi değildir. Bunlar yaşanıyor. İşte istihbaratı aynı zamanda İsrail yapıyor.
Ya tabii.
İşte K G B'si, Mossad'ı, birçok örgüt e, bunu yapıyor. E, Türkiye'de de bununla ilgili destekler alınabiliyor tarzında çalışmalar var.
Şimdi
E, bunun aslında şey var. E, hani halk dilinde nasıl anlatacağız?
evet.
İnsanlar çok şey yapmıyor bunu. Yani çünkü görmediğimiz bir şey ya. Tamam iman ediyoruz. E, Müslümansak e, metafizik, e, yani cinler diyeceğim, iman etmiş, e, mecburen iman etmiş durumdayız.
Ama işte metafiziği sadece sadece cinlerden ibaret.
Dinden çıkarsınız, iman etmezseniz.
Yani cinlerle iletişime geçiyor bilmem ne değil işte.
İşte onu açalım. Yanlış bir anlaşılma da var.
Çok yanlış. Ve yanlış yanlış şeyler yapıyorlar.
Sadece bu değil. Bununla beraber e, farklı e, çalışmalar da var.
Evet.
Onu bir açalım, daha iyi olacak.
Ve çok ya- yanlış, aynen, ve çok yanlış yapıyorlar.
Belki de ilk defa böyle bir şey e, cevap vermiş olacağız.
Ben biliyorum bu programlar özellikle ağırlıklı olarak haklı bizden sonra çıktı. Ben hazır kıta programları yaptığımda
Yani bu şu değil ya, iki tane işte metafizik varlık çağırayım da şunu öğreneyim falan değil.
değil.
Bunu tam bir anlatalım.
Tam tersi, sonra şeytana çarpılıyorlar.
Gibi. Çünkü ne kadar bilmediğin bir varlık, ne kadar güvenebilirsin ama işte tamam güvenilebilecek çalışmalar da yapılabiliyor bunlarla ama
Tabii. Ya işte zaten şimdi şöyle mesela altyapısı, donanımı hazır mı? Ondan sonra bunu edeple taşıyacak mı? İstismar edecek mi şeklindeki çoğu istismar ediyor zaten, sonra kaldıramıyor. Ve e, bir süre sonra bir bakıyorsunuz ki kendileri muzdarip ol- oluyorlar bu işlerde. Akıl sağlıkları ve ruh sağlıkları, psikolojik sağlıkları gidiyor. Şimdi şu, işin
çünkü onun içine astral seyahat giriyor, bir sürü seyri sülük, bir sürü şey giriyor.
ya zaten siz, siz mesela mesela ben tayyi mekandan bahsederim.
Tayyi mekan giriyor.
Tayyi mekandan bahsediyorum. Mesela Allah Teala sizin ruhunuz, ruh dört kademeye geçer, bir olgunlaşır. Nefsinizi olgunlaştırdığınız zaman
Şu dakikadan itibaren inanılmaz merak edilen konuya giriyoruz <laughs> hocam şu anda.
<laughs> öyle mi? Yani ben de konuya çok ben de şimdi konuya çok derin girersem <laughs> e, nedir o, koparız diye korkuyorum.
Bütün programı bir yere bırakalım.
Şimdi zaten ruh belli bir süre sonra terbiye edildikçe cismani ruh makamından kopar, revani dediği nurani ruh makamına gelir. Mesela daha önce bu telefonlarla ne diyoruz? Alo, bilmem ne mesaj çekiyorduk değil mi? Şimdi ne yapıyorsunuz? İnternete bağlanıyorsunuz değil mi? Yani birileriyle görüşüyorsunuz, WhatsApp'tan görüşüyorsunuz, e, e, değil mi?
İmkanlar çoğaldı.
Ruh da böyle. Zamanla modifiye olur. Yani işin aslında karıştırdıkları bir şey var. Yani ruhun olgunlaşması, cismani ruhtan ruhani, nurani ruha, nurani ruhtan sultani ruha ayette geçer zaten. Mesela ruh sultani ruh makamına gelse kainatta, alemde gezer hale gelebilir. Bilgileri önceden alabilir. Değişik boyutlara girebilir. O yüzden insanı eşref bir mahluk yapan zaten ruhudur. Şimdi metafizik istihbarat deyince zannediyorlar ki cinlerle insanlar temas. Hayır, senin ruhun zaten istihbarata demeyeyim, bilgi almaya müsait.
Hatta evliyanın büyüğü de söyler, elest aleminde, yani ruhların yarattığı alemde bile yerinizi, konumunuzu görer hale gelebilirsiniz. Bunun üst makamı külli ruhtur. Yani Cenab-ı Allah ayette diyor ya, onlar Allah'la yürürler, Allah'la konuşurlar, Allah'la görürler.
Birçok Allah dostunun da o tayyi mekandan Abdülkadir Geylani Hazretleri için de söylenir.
Tabii, tabii. Ben Tillo'daydım şimdi. Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin meşhur bir sözü vardır. Biz uzayın yollarını Tillo'nun yollarından iyi biliriz.
Hmm.
Korkunç bir söz bu. Çünkü o ruh makamı, olgunluk makamı, insanı eşrefi mahluk yapan zaten ruhudur. Fakat insanlar bugün taşıdıkları ruh sadece cismani ruh, can. Yani günlük maişet işlerini yapıyor. Bu konuda çok merak ediyorlarsa bakın çok değerli bir eseri vardır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, hele yaşayanlar çok iyi bilir. Aa der, bunların çoğu bana olur. Uveysilerde daha çok bu vardır. Bak geçenlerde yine Veysel Karani Hazretleri'nin türbesindeydim. Uveysilerde çok vardır bu. Uveysiler daha saf ve temiz, naif giderler. Bu işin çok okulu yoktur. Bu işler işte e, çok girmeyeceğim. Resulullah'a ocaklık dediğimiz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya yakinlikle olur. Sadece şecere yakinlikle değil, ameli yakinlikle de olur. Edepleri, terbiyeleri oradan benzer. Hatta Peygamber Efendimiz söyler, biz onları nereden tanırız der. Sadece simalarından değil diyor. Edeplerinden, ahlaklarından tanırsınız. Bunlar ocaklı insanlardır. Hı hı. Bunların ruhları tekamüle açıktır ve ruhlarına çeşitli bilgiler gelir. Ama işte bu istihbarat boyutunu sadece cinlerde tutmaya çalışanlar var ya da işte metafizik varlıklarda diyelim. Ya da Telegram'da, telekinezede, psitronlarda bunun çeşitli kade- kademeleri var. Değil. Burada asıl künü anlatmak istediğim bu kitapta da zaten ruhtur. Oradan da bir şeye geleceğim. Çünkü son yıllarda bunu çok merak ediyorlar. İnanın yani o kadar çapı düştü ki ya doğru dürüst abdestli gezen adam yok. Doğru dürüst namaz kılan adam yok. Doğru dürüst harama helale dikkat eden yok. Hocam ben de işte öngörüler, ön seziler almaya, e, telepatlarla bilgiler almaya, telegram yapmaya, telekinezi yapmaya bile çarpılırsın. Önüne gelen şeytan girer çıkar sana seni süzgeç yapar.
Zaten e, yine o astral e, seyahat gibi ya da bu tarz e, çalışmalarda onun altyapısı, e, bilgi birikimi yoksa ciddi anlamda geri dönüşü problem olabiliyor.
Ya şunu bile karıştırıyorlar. Tayyi mekanla astral seyahat karıştırıyorlar. Bir günü bir, bir şey söyledim. Yani bir yerde bir, bir ön bilgi olarak dediler ki astral seyahat yapmışsınız. Canım benim. Astral seyahat cinlerle yapılır. Şimdi ağzımı açtırmayın benim. Ben çok medyumların astral seyahatlerine girdim falan. Şuraya belliye iki kaşın ortasından bir varlık girdiğinde seni böyle bir simülasyon alanına çeker gibi çeker. Orada bir takım yerlere götürür götürürsen tayyi mekanı, tayyi mekan öyle basit bir şey değil. Tayyi mekan ruhun sprint olarak kendi ruhunun özünün Cenab-ı Allah tarafından modifiye edilip terbiye edilip sprint olarak yani uzaklaşıp aldığı bilgidir. Bunun içerisinde levitasyonlar da var.
Peki orada bir e, görsellik var mı? Giden ruhla beraber bir görsellik. Siz gelen o ruhu bir görsel olarak e, Hologram diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz.
Yani o Tabii.
Var mı? Görüyor musunuz?
Zaten tayyi mekanda ilk gidişler e, ruhi ruh, ruhla gidişler başlar.
Hı hı. Son iki dakikamız var ama bir şey soracağım hocam. Ben yaşadığım, daha doğrusu öğrendiğim bir, bunu daha önceki programlarda da anlattım. Hazır denk gelmişken de sizin fikrinizi öğrenmek istiyorum.
Buyurun.
Kıbrıs'ta, ben Kıbrıs'ta askerlik yaptım kısa dönem. Ben geldikten sonra yine o dönem hani uzun dönemler devam ediyor. Daha sonrasında görüştüğüm arkadaşlarım oldu. Bir tanesi dedi ki sen gittikten sonra bir asker geldi. Hal hareketleri de biraz değişikti. Komutanların da dikkatini çekti ve ona hava değişimi verdiler. İşte bir hafta, on gün, bir ay bir süre hava değişimi verdiler. Gitti memleketine. Bir gün diyor, bunu anlatan, daha önce de hep anlattığım için yine sizin fikrinizi alayım istiyorum.
Estağfurullah.
Benim arkadaşım, bizzat benim arkadaşım anlatıyor. Diyor ki kapı gece koğuştayız, kapı aralandı ve o arkadaşı gördüm ben. Giden arkadaşı kapıdan biraz içeri girdi. Göz göze geldik ve gitti diyor.
Evet.
Ee, tabii o şey süresi, e, hava değişimi süresi, e, git tedavi ol gel ya da işte bir kafanı dağıt gel e, dedikleri süreden sonra geliyor bu asker. Ve geliyor diyor ki hatırlıyor musun diyor, ben geldim diyor, kapıdan girdim geri çıktım falan.
Çok doğru.
Şimdi bunun şeyi nedir sizce açıklaması? Bu tayyi mekan mıdır?
Yani şimdi bu bu kar
Ama bir e, şey görüyor, bir silüet görüyor orada.
doğru hologram şeklinde. Bu kardeşimiz muhtemelen spirit olmayı biliyor. Yani spirit lafı e, terim olarak kullanıyorum. Yani ruhunu hologram olarak göndermeyi biliyor. Bazen cinler mümkün.
Bunlar mümkün diyoruz değil mi şu anda?
Bazen cinler de yapar bunu. Bazı medyumlar yapar bunu mesela. Kendi şeklinde bir cin gönderir. Tehdit etmek için.
Hmm, hmm. O da bir de değişik.
Tabii tehdit etmek için kendi, kendi bir cinni vardır. Kendi suretinde gider birini tehdit eder. Bu e, tayyi mekandan karıştırılmasın. Mesela birine kızmıştır. Böyle bakmışsın ki iki yirmilik bir adam ondan daha uzun böyle e, yumruğunu sıkmış senin üzerinde tahakküm kuruyor. Siz korkarsınız aman bu hoca beni çarpacak. Hoca görünüyor bunda kerametler var gibisinden. Bunlar istidraçlardır.
Hı hı, hı.
Bu, bu alemi ancak ustaları iyi ayarlar. Yani tayyi mekanla astral seyahati kaybediyorlar. Önüne gelen astral seyahat mi yapmaya çalışıyor.
Onun için ayrı bir e, program, daha detaylı bir program yapalım hocam.
İnşallah.